Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan 11. sınıf 1. dönem 2. yazılı soru örneklerini çözeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz kas sistemi ile alakalı bir soru. Cep Herkülü olarak anılan Naim Süleymanoğlu iki tarafında ağırlıklar olan bir demir çubuğun koparma ve silkme hareketleriyle havaya kaldırılıp başının üstünde dirseklerini kırmadan tutularak yapılan bir spor dalı olan halterde dünya çapında çok önemli başarılar elde etmiştir. Koparma hareketi aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre koparma sürecinde kol kasında meydana gelen değişiklikleri yazınız demiş. Arkadaşlar kol kasında bu esnada kasılma ve gevşeme süreçlerini soruyor. Yani gerçekleşecek olan kasılma ve gevşeme süreçlerini soruyor ve burada kasta olan değişiklikleri soruyor. Hatırlayacak olursak aktin ve miyozin iplikler vardı. H bandı, I bandı gibi bantlar vardı. Hemen şöyle hatırlayalım arkadaşlar. Bakın ortada gördüğümüz miyozin kalın iplikler, ince olanlar aktin iplikleri. 2Z bandı arası sarkomer dediğimiz kasılma birimi. Boşluk olan yerler şuralar I bandı. Hemen arkasından A bandını görüyorsunuz. Miyozin boyu kadar. Kasılma sırasında 2Z çizgisi birbirine doğru yaklaşacak. Dolayısıyla aradaki boşluk olan H bandı kaybolacak. A bandı tamamen miyozin boyu kadar olduğu için değişmeyecek. I bandı 2Z çizgisi birbirine yaklaşınca ortadan kaybolacak. Sarkomer daralacak. Bu şekilde değişiklikler olacak. Ama kasın kütlesi ve hacmi değişmeyecek arkadaşlar. Hemen şöyle bakacak olursak biz bir tablo yapalım. Kasılma ve gevşeme şeklinde. H bandı daralır kasılma anında, gevşeme anında ise genişler. I bandı daralır, gevşeme anında genişler. Kasılma anında Z çizgileri birbirine yaklaşır. Gevşeme anında bunlar birbirinden uzaklaşır. 2Z çizgisi birbirine yaklaştığı için sarkomerin boyu kasılma anında kısalır, gevşeme anında uzar. Yine sarkomerin kütle ve hacmi değişmeyecek arkadaşlar. Bu gevşemede de değişmeyecek. A bandının boyu miyozin kadar olduğu için değişmeyecek arkadaşlar her ikisinde de. Yine miyozinin boyu da her ikisinde değişmeyecek. Aktin ipliklerinin boyu da her ikisinde değişmeyecektir. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıda uyaranın şiddetine ve sıklığına bağlı olarak bir kas hücresinde meydana gelen değişiklikler gösterilmiştir. Buna göre numaralı durumlarda gerçekleşen olayları açıklayınız demiş arkadaşlar. Burada 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 tek tek değerlendireceğiz. 1 numarada gördüğümüz gibi herhangi bir tepki oluşmamış. Çünkü uyarı eşik değerin altında. 2 numaralı da tepki oluşmuş ve normal bir kasılma gevşeme eğrisi görülmüş. 3 numarada arkadaşlar kas tam gevşeyememiş çünkü uyaran sıklığı artmış. Yine aynı şekilde 4 numarada kas artık kasılı kalmış durumdadır ki biz bu durum arkadaşlar fizyolojik tetanoz durumu diyoruz. Hemen bakalım, 1 numarada uyarı eşik değer altındadır ve kas tepki vermemiştir. 2 numarada eşik değer veya eşik değer üzerinde gelen uyarı ile kas tepki vermiştir. 3 numarada uyarılar sıklıkla gelmiş, kas tam gevşeyemeden kasılmıştır. 4 numarada ise uyarılar çok sık aralıklarla gelmiştir. Kas kasılı durumda kalmıştır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Şekillerine göre kemikler uzun, kısa, yassı ve düzensiz kemikler olmak üzere 4 gruba ayrılır. Şekillerine göre kemikleri birer örnek üzerinden açıklayınız demiş. Hemen uzun kemikle başlayalım arkadaşlar. Uzun kemik boyları enine göre daha uzun olan kemiklerdir. Bunlar kol ve bacağımızda bulunan kemiklere örnek verebiliriz. Baldır kemiği, kaval kemiği, pazu kemiği, ön kol kemiği gibi kemikler uzun kemiklere örnektir. Kısa kemikler enleri boyları hemen hemen birbirine eşit olan kemiklerdir. El ve ayak bileklerimizde bulunan kemiklerdir arkadaşlar bunlar. Yassı kemikler çok ince olan ve yassı bir şekilde olan kemiklerdir. Şekil olarak baktığımızda basılmış gibi kemiklerdir. Kalça kemiği, kafatası kemikleri örnektir. Yine göğüs kemiği, kaburga kemikleri bunlara örnektir. Düzensiz şekilli kemikler adı üzerinde zaten belirli şekilleri yoktur. Bunların üzerinde çıkıntılar vardır. Genelde belirli bir şekli olmayan kemiklerdir. Yüz kemikleri, omur kemikleri bunlara örnektir. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Sindirim sistemiyle alakalı bir soru arkadaşlar. Sindirim kanalı boyunca A ile harflendirilen besinin kimyasal sindirime uğradığı bölümler aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre iki öncülü bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. İlk A öncülüyle başlayalım. A besinin sindirimde görev alan enzimlerin işlevlerini ve hangi organda etkili olduklarını açıklayınız demiş. Uzunca bir cevabı olacak sorumuzun. Öncelikli olarak baktığımızda A besini ne, bunu bilelim. Bakın ağızda sindirimi var, ince bağırsakta sindirimi var, midede sindirim yok. Demek ki ağızda başlıyor. Ağızda sindirimi başlayan gıdamız karbonhidrattır arkadaşlar. İlk olarak ağızda bir nişasta veya glikojen olacak burada sindirilen besin. İlk olarak baktığımızda ağızda sindirime başlayacak. Nişasta ya da glikojen su ile birlikte tükrüğün içerisinde bulunan amilaz enzimi ile birlikte maltoz ve dekstrine kadar parçalanacak. Midede herhangi bir karbonhidrat sindirimi olmayacak. Daha sonra ince bağırsağa gelindiğinde 12 parmak bağırsağında yine sindirilmeden geçen nişastalar veya glikojenler su ve bu sefer pankreastan gelen amilaz yardımıyla maltoz ve dekstrine kadar parçalanacak. Daha sonra artık ince bağırsak enzimleri devreye girecek. Burada maltozu İnce bağırsaktan gelen maltaz enzimi glikoza kadar parçalayacak. Yine eğer alınan bir laktoz varsa ince bağırsaktan gelen laktaz enzimiyle beraber glikoz ve galaktoza parçalanacak. Alınan bir sükroz varsa ince bağırsaktan gelen sükraz enzimiyle beraber glikoz ve fruktoza kadar parçalanacak. Bir de arkadaşlar oluşturduğum dekstrin vardı. Yine dekstrinaz enzimiyle birlikte glikoza kadar parçalanacak. Evet, sorumuzun B öncülüğüyle devam edelim. A besinin sindirimi sonucu oluşan monomer maddelerin dolaşıma katılması sırasında izlediği yolları yazınız demiş. Arkadaşlar burada yağlar, yağ asitleri, adek vitaminleri lenf yoluyla taşınırken karbonhidrat, amino asit gibi moleküller, su, mineraller kan yoluyla taşınıyor. İlk olarak villuslardaki kan kılcalları tarafından emilecek arkadaşlar. Buradan toplar damar ve kapı toplar damarına verecek. Kapı toplar damarından karaciğere geçecek. Karaciğerde bir dengeleme yapılacak. Eğer fazla glikozu varsa belki depolanacak, azsa tekrar kana verilecek. Karaciğerden sonra karaciğer üstü toplar damarından artık alt ana toplar damara bağlanacak. Alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına ulaşmış olacak. Evet, 5. sorumuza bakalım. Mideyi asidik etkilerden koruyan mukoza tabakasındaki özelleşmiş hücreler mide iç yüzeyini kaplayan akışkan bir mukus üretirler. Bu mukozanın zarar görmesi sonucu ortaya çıkan rahatsızlığın olası nedenlerini ve belirtilerini yazınız demiş. Arkadaşlar mukozanın tahrip olması sonucu, iç yüzeydeki hücrelerin tahrip olması sonucu oluşan hastalığa biz gastrit adını veriyoruz. Gastritin nedenleri arasında yanlış beslenme, yüksek oranlı asitli içecekler tüketme, bunun dışında alkol, kafein alımını yüksek dozda tutma, bazı bakterilerin oluşturduğu enfeksiyonlar, hatta stres bile sayılabilir. Belirtiler arasında karın ağrısı, gaz, yanma ve ekşime, mide ekşimesi gibi belirtileri olabilir. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde kılcal damarlar ile doku sıvısı arasında gerçekleşen madde alışverişi gösterilmiştir. Buna göre X ve Y harfleriyle gösterilen örnek bir madde üzerinden kılcal damarlar ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişinin nasıl gerçekleştiğini açıklayınız demiş. Şimdi öncelikli olarak baktığımızda kılcal damar boyunca protein ozmotik basıncını sabit kabul ediyoruz. Çünkü damar dışına proteinler çıkamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ozmotik basınç sabit kabul ediliyor. Atar damar ucuna baktığımızda kan basıncının, bakın 40'a 28 gibi bir rakam var burada. Kan basıncının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Toplar damar ucuna baktığımızda ise kan basıncını 15 görüyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki kan basıncı atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru azalacaktır.
İlk etapta baktığımızda X maddesi için konuşuyorum. Bu bir oksijen olabilir, hücrelere verilecek bir oksijen molekülü olabilir. X maddesi atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan daha yüksek olduğu için doku sıvısına doğru bir geçiş yapmıştır. Buradan da hücrelere geçecektir. Bunun dışında hemen bakıyorum Y maddesine geliyorum. Y maddesi toplar damar ucunda ve tekrar damara dönmüş arkadaşlar. Bu bir karbondioksit olabilir. Doku hücrelerinin oluşturduğu ve doku sıvısında bulunan şu anda bir karbondioksit molekülü olabilir. Ve diyoruz ki toplar damar ucunda ozmotik basınç kan basıncından daha yüksek olduğu için çekici bir kuvvet oluşturmuş ve moleküller damar içerisine doğru girmiştir. Y maddesi yani karbondioksit örneğin damar içerisine doğru girmiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.